Evet, tüm Türkiye'de soğuk etkisini gösteriyor. Tarımın başkenti Erdemli'mizde şu an Karakeçli mahallemizdeyiz. Domates üretiminin yoğun, yoğun olarak yapıldığı bir mahallemizdeyiz. Ee, tabii Mersin e, dokuz farklı üründe Türkiye genelinde birinci sırada. Erdemli'de hem limon hem domates özelinde birinci sırada olan ilçemiz, ilçelerimizden bir tanesi. Ee, şu anda da e, don nöbetinde olan çiftçilerimizle birlikteyiz. Erdemli Belediyesi olarak kendilerine çorba ikramında bulunduk. Sabaha kadar onlarla birlikte olacağız. Her zaman Erdemli Belediyesi olarak tarım ve çiftçilerimizin yanındayız.
Belediye başkanımızla don nöbetindeyiz. Evet. E, aşırı derecede soğuk var. Sobaları yakıyoruz. Normal dikimlerimiz var. Türkiye'ye domates yetiştirmek için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Erdem'de e, domates üreticisiyiz. Bir haftadır zirai donla uğraşıyoruz. Türkiye geneline turfanla domates yetiştirmek için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Tek başımızaydık bugüne kadar. Bugün sobalarımızı yaktık. Seramızın içine bir birkaç tane arkadaş geldi. Baktık ki Mustafa Kara Başkanımız. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İşte başkanım domatesleri dondan korumak için mücadele veriyoruz. Ben de sizinle beraberim dedi. Bütün Erdem'deki çiftçilerimizi ziyaret ediyorum dedi. Allah kendisinden razı olsun. Bugüne kadar karşılaşmadığımız bir olay. Bir belediye başkanı sıcak yatağından kalkmış gelmiş bizlerle beraber soba yakıyor. Kendine teşekkür ederim.
Hı?
Bunlar da var. Bir çakmak alayım.
Çakma al bakayım.
Araya koy.
Öyle yapacağım. Bismillah. Yandı gayrı. Yanmadı.
Yok yandı yanar, yanar o.
Yanar.
Elinde değdi.
Az yaşanma bu. Şu.
Şu ar şöyle.
Tam çekmiyor.
Alo. Alo.
He.
Normal
Güzel ya.
Bu madolyon diye bir çeşit başkanım. Yani e, on güne kadar hasatı yapacağız. Yani e, soğuktan korunması için yakıyoruz. iki üç gündür yakıyoruz yani. İlk defa bir belediye başkanı geliyor benim serama. Sağ olsun, var olsun yani. Allah razı olsun. Çiftçiyi düşün, düşünüyor başkanım.
Ee, kışın e, gördüğünüz gibi e, ısıtıyoruz. Anca böyle oluyor. E, bu yılda biraz havalar Şubat ayı itibariyle soğuklar başladı.
Daha işte sıfır derece bulutlu olmasa şu anda sıfır dereceye gösteriyor. Sabah, sabaha karşı da eksi bir, eksi üç civarında gösteriyor. Yani bu ida, bulutlu olduğu için bu tarihte bunu yakıyorum. Sabaha karşı da bunu yakıyorum. Burası beş yüz metrekare sera, serada.